RBI, Hint bankaları arasında kripto tereddütüne neden oluyor. Hindistan'ın kripto vergi planının benimsenmesini desteklemesi bekleniyordu. Ancak Merkez Bankası'nın bankacılık sektöründeki tutumu kripto ile ilgili hizmetlere bir kontrol koyuyor. Hint bankaları, Merkez Bankası'ndan netlik gelmemesi nedeniyle son düzenleyici gelişmelere rağmen kripto şirketlerine ve yatırımcılara finansal hizmet sağlama konusunda hala tereddütlü. Forkast'ın konuştuğu 6 banka, Hindistan Merkez Bankası'nın RBI, bir bankanın Hindistan'da kripto ticaretini kolaylaştırma konusunda yaptığı herhangi bir yoruma nasıl tepki vereceğinden emin olmadıklarını belirterek yorum yapmayı reddetti. Bankalar ayrıca, anonimlik koşuluyla, herhangi bir kolaylaştırmanın RBI yönergelerine bağlı olacağını ve bunu beklediklerini söyledi. RBI, Mart 2020'de Yargıtay tarafından düşürülen 2018 genelgesinde kripto şirketleri için bankacılık hizmetlerini yasaklamıştı. Ancak bugün, bazı bankalar hala uyumsuzluk sorunlarını gerekçe göstererek kripto işlemlerine izin vermiyor ve bu da yerel kabulü yavaşlatıyor. Yerel kripto borsası DeFi'nin kurucu ortağı ve CEO'su Bhagavan Behera, bankalar şu anda katılmak istemiyorlar çünkü henüz RBI'dan veya hükümetten tam netliğe sahip değiller dedi. Behera'nın tecrübesine dayanarak, Hindistan'daki bankaların yarısından azı şu anda kripto ile ilgili hizmetler sunmaya istekli. Behera, Hindistan'daki sadece birkaç küçük banka, yatırımcıların işlem yapmak için banka hesapları ve borsaları açmalarına izin veriyor dedi. Şu anda asıl zorluk bu. Hindistan Maliye Bakanı Nirmala Sitharaman Şubat ayında yaptığı bütçe konuşmasında açıkladı. 1. RBI, 1 Nisan'dan itibaren mali yılda bir Merkez Bankası dijital para birimi başlatacak ve bu da meşrulaştırılırsa kripto ile rekabet etmek zorunda kalabilir. Bakan ayrıca, ülkedeki kripto yasallaştırma umutlarını yayarak kripto gelirine 30 vergi vermeyi planladığını açıkladı. Hint kripto borsası Unocoin'in CEO'su Satvik Vishwanath, vergilendirmenin bankalar için bir anlamı yok dedi. Vergi yükümlülüğü, bankalara değil, her yıl gelir beyannamesinde dosyaladığı kişiye aittir. Yerel borsalar, bankaların şu an için temkinli kalmasını beklerken, borsaların şu anda şüpheli işlemleri bildirecek araçları olmadığı için işlemleri izlemeye devam edecek bankalar. Vishwanath, bankalar için risk alma yeteneği var. Çünkü yarın yasadışı bir şey varsa, banka için kötü bir isim istemiyorlar dedi. Sonunda düzenlemeler ortaya çıktığında, kripto para birimi ticareti umarım yatırım fonları ve hisse senedi endüstrisi gibi ele alınacaktır. Maliye Bakanı geçtiğimiz günlerde hükümet ve RBI'nin kripto da dahil olmak üzere kararlar üzerinde tam bir uyum içinde çalışacağını söyledi. Kısa bir süre sonra, RBI Vali Yardımcısı Tiz T. Rabi Shankar Cryptocurrencies açıkça yasak önerilen Ponzi şemaları, ekonomiyi kontrol etmek ve eğer izin para sistemi, para otoritesi, bankacılık sistemini çökertecek ve genel olarak hükümetin yeteneği daha kötü cryptocurrency Sarma, Vali Yardımcısı, RBI Valisi Shaktikanta Das'ın Merkez Bankası Başkanı'nın yatırımcıları kripto para birimleriyle ilgili riskler konusunda uyardığı ve dijital varlıkların bir lale bile olmadığını belirten son yorumlarını yineledi. Radeep Gupta, finansal piyasalar uzmanı, Hindistan'da bankalar sıkı düzenlemeler bir dizi tarafından kontrol edilir. Böylece RBI cryptocurrency alışverişlerde ve ödemelerde tüketici sorguları işlemek konusunda bankalara talimat, genelge ya da yönerge sorunu vardır, dedi. Gupta, açıkçası, Hindistan'ın 30 vergi önerisi, kripto para birimlerinde işlem yapmak söz konusu olduğunda RBI ve bireysel ticari bankaların hazırlığının önüne geçti dedi. Borsalar ve uzmanlar yasak konusunda düzenlemeler bekliyorlar, ancak zaman çizelgesi bir gizem. Hindistan hükümet yetkilileri, kriptoyu vergilendirmenin yasallaştırmaya yönelik bir hareket olmadığını ve bankaların Merkez Bankası'nın kripto para birimleri üzerindeki yeşil ışığını beklemeye devam etmelerini sağladığını defalarca açıkladı. Gupta, RBI, diğer merkez bankaları gibi hızlı çalışmayı seçiyor, ancak politikasını uygulamaya koymadan önce de konuşmuyor dedi. RBI'nin bankalara yönelik direktifinin hızlı bir şekilde gerçekleşmesini umalım ve dua edelim. Çünkü tüketici talebinin kripto için oldukça güçlü olduğunu düşünüyorum. Kaynak Forecast News.